Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta galiba ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi bugün Minecraft'ta hayatta kalacağız. Yani bunun ikincisine gelmesini istiyorsanız dokuz like. Bence çok az. <laughs> dokuz like. Oyunumuza başlamaya çalışıyoruz. Ama başlayamıyoruz. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Suyun içinde oyunun sesini azaltayım. Evet arkadaşlar. Şimdi aa papagay. Lan papagay nasılsın? Hemen bir ağaç kıralım. Bu ne? Nasıl bir ağaç ya? Galiba palmiye ağacı. Ne ağacı bu? Büyük orman kütüğü. Kır. Ya palmiye kalacak. Neyse. Kıralım hemen. En önemli, hayatta kalmanın en önemli şey ilk önce odunla başlıyor. Sonra başlıyor neyle? Evet, bit geliyor taşa. Taştan geçiyor demire. Demirden geçiyoruz. Ee, altına geçmek çok da lazım değil de benim için. Geçiyoruz altına. Ee, sonra da elmas bitti. Zümrüt de önemli. Belki bir köy bulmuşuzdur. Ay, kırdık. Evet. Ben normal yere gitmek istiyorum ya. Normal istemiyorum. Aha, normal yer bulduk. Aa, yemek var. Şansımıza bakın arkadaşlar. Karpuz bulduk. Hem içinden çok çıkıyor. Suyun içinde balık da yiyebilirdik ama. Ana panda. Üç tane çıktı lan. Bir tane daha var. Aa kedi. Çoğu şeyi ben burada görüyorum. Ben sizi gö arkadaşlar ben böyle kedi ilk defadır görüyorum niyeyse. Lan. Tavuk ölmüş. Aa bir tane daha kedi. Bunlar kedi değil galiba ya. Leopar. Ormanda dolaşan leoparlar. Lan panda öldürmeyin panda. Kung Fu panda nasılsın? Seni evcilleştirmek istiyorum. Aa bir tane daha yemek. Şimdi arkadaşlar bunları da kıralım. Ve şimdi biz şimdi esas işleri yapacağız. Hemen odunumuzu yapalım. Bas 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 bas. Ev de yapacağız daha. Oba, crafting yaptık. Şimdi her şey zaten crafting yapıyor. Orada da mı panda var? Evet. Galiba bu da bir yemek. Ben eskiden bunları elma sanıyordum ya. Hemen yeniden takabiliyor muyum? Ha taktık. Buraya da tak. Şuraya da tak. Evet. Şimdi hemen crafting. Aa yemek bulduk yine. <laughs> Yemek çok önemli arkadaşlar. Burada ben hangi moda koydum? Normal mi? Normal mi? Zor. Zor. Zor yapalım. Zor, zor yapalım. Yani acıkalım biraz daha. Galiba ben normalde çok zombi gelmiyor ama ben <laughs> savaşmak istiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi bunları da alalım ve eşyalarımızı yapalım. Bu arada şimdiden şimdiden altmış dört karpuzumuz oldu arkadaşlar. Ama bakar mısın bir karpuzuma?
Biz bununla beş gün doyarız ya. Yani çok yemeğimiz var. O yüzden çok da kırmayacağım. Yani belki bitir. Bitse de yaparız. Hemen biz buradan crafting table'ımızı açalım. Hı. Bir tane ne yapacağım? <laughs> Çubuk yapalım. on iki çubuk yap bize yeter. Hemen ilk önce kılıç da yapalım. Zorluğu zor yaptık çünkü. Evet, şimdi de bir tane de kazma lazım. Kazma ve balta. Baltamızı da yaptık. Bence bu kadar arkadaşlar. Ama bana çok odun lazım. <laughs> Şimdi madene geçeceğiz değil mi arkadaşlar? Kesinlikle madene geçeceğiz. Yani çok yaratık olabilir. Ben şimdiye kadar acıkmadım. Yani çok sevimliyim. Acıkmadım. Yes. Hemen gidelim. Maden bulmalıyız ya. Bekleyin, ayarlara gidelim. Bekleyin şuradan. Evet, şimdi oynayalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi maden bulmalıyız. Maden nerede olabilir acaba ya? Ben yeri kendimden kazarsam. <clears throat> Yine kendimden kazansam olur mu acaba ya? Maden sayılıyor mu? Bence sayılmaz. Çoğu yerde maden yok arkadaşlar. Kazacağız bulana kadar. Kır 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 kır. Şimdi buradan çıkalım. Merdiven yaparak böyle böyle. Bence çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Lan! Bekle. Aha şimdi buldum. Buna bakın lan. Arkadaşlar Game Mode'dan koymadım. Yemin ederim Game Mode'dan koymadım bunlar. Oha abla gör ne buldum. Arkadaşlar. Şansıma bakın. <laughs> Renkli blok bulduk arkadaşlar. Ben bu sürümü daha yeni oynuyorum. Beta sürümünden çıktık. Yani beta sürümü bana sıkıcı geldi. Başka sürüme gidiyorum. Ben ilk defadır görüyorum o bloğu. Bekle lan, şurası açık kalsın. Bu kazmayla mı? Hangi kazmayla kazılıyor? Bekle. Acıkmamışız ya. Zombi de gelmiyor. Kaç yer ver. Arkadaşlar şuradan anlayabilirsiniz. Bakın eğer Game Mode'a geçseydim burada saat yapmak olurdu. Bakın bu neyle kırılıyor?
Hayır ben bence o kazmayla. Ee, ne kazmaydı onun ismi? Bence o şey kazmayla. Taş kazma. Çıkalım şuradan. Toprak koyarak. Hop, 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 hop.
Kabus gördüm. Beni başka bir kızla karıştırıyordun.
Saçmalama Sue, sen türünün tek örneğisin. Evet. Çocuklar, yeni arkadaşınıza hoş geldin deyin.
Evet. Canım saldı. Hmm. Biraz ağaç kırıp ev yapalım. Evimizin yarımını yapalım.
Aferin Sue. Bu yeni bir rekor. Tebrikler Sue. Aferin Sue.
<laughs> O ne biçim vurma. Lan crafting nerede crafting? Burada crafting. Buradan ne yapacaktık? Evet kapı. Böyle mi yapıyordu arkadaşlar? Ben unuttum da kapıyı. Böyle yapıyorduk. En sevmediğim kapı geldi. Şansa bak lan. Bir üç tane. Üç. Üç ne? Lan zombi. Demir bulduk lan. Öldü. Aha bir de kask kask. Kask benim olsun lütfen. Lütfen kask benim. Kaskını bana ver. Kaskını bana verdin. Hayır verme. Kötü. Oha full zırh. Ben seni öldürmeliyim. Şansa bak lan zırhından biri bile çıkmadı. Hı?
Merhaba, ben badem sütü, bal kabaklı duble latte, şurup, tarçın ve marshmallow istiyorum. Aynısından alayım.
Arkadaşlar evimizin yarısını da e, başka gün yaparız. Eğer dokuz like gelirse başkasını yaparız. E, arkadaşlar ay öldük. Ve bye bye.